İşte bugün tanıtımını yapmak istediğim bir set var. Nedir o set? Hedefi on ikiden vuran bitkiler. Hedefi on ikiden vurmak çok önemli. Diğer türlü karavanaya sallayabilirsin. Alırsın bitkiyi, alırsın ürünü, alırsın ilacı, hiçbir şeye yaramaz. Karavanaya gider. Ama bitkiyi alırsın tam on ikiden. Nedir o on ikiden vuran bitkiler? Bakıyoruz şimdi. Kızlarımız bu bitkileri, bu gençler size göndermek için hazır. Onu söyleyeyim. Yani alo dediğiniz anda öyle bir kolaylık var, bir güzellik var. Kargoyla bitkiler yola çıkıyor. Telefon açın. Alın elinize telefonu. Çok basit. Arayacağınız numara sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yirmi yirmi. Aradığınızda derdiniz neyse söyleyin. Derdini söylemeyen dermanını bulamaz. Önce söyleyeceksin. Yahu bir kıyafet mağazasına gidiyorsun, bir giyim mağazasına. Ne diyorsun? Bana ayakkabı ver, bana ceket ver, bana gömlek ver. Ah felek, zalim felek diyor. Kime ceket, kime yelek. Herkese kavun yedirdin, bize de yedirdin kelek. Eğer böyle diyorsanız, yıllardır sağlık sorunlarınızla bir türlü başa çıkamamışsanız, bütün bedeninizi sıkıntılar sarmışsa, hedefi tam on ikiden vuran bu kampanyayı asla kaçırmayın. Hedefi on ikiden vuran bitkilerde joint. Bakın joint. Joint'in bu özel yağını yeni çıkarttık. Yeni bir yağ. Nedir o? Dize, bele, boyuna, bütün vücuda inanılmaz faydalı bir yağ. Joint. Joint'i alın, sevdiklerinize hediye edin. Ya da kendiniz kullanın. Fark etmez. Bel fıtığı, boyun fıtığı, lumbaji, siyataji, aklınıza ne geliyorsa bu yağ size göre. Bir başka önemli bitki çörek otu yağı. Bakın çörek otuyla ilgili hadisi şerif var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki, çörek otu ölümden başka her derde devadır. İşte biz hedefi on ikiden vuran bitkilerin içine çörek otunu da koyduk. İkinci ürünümüz bu sette çörek otu. Üçüncü ürünümüz ebe gömecili. Peki ebe gömecilinin ne faydası var doktorum? Anlat bakalım.
Tek bir kelime ebe gömeciliği anlatmaya yetmez. Ama ben söyleyeyim. Dengeleyici. Evet. Dengesi bozulanlar, strese girenler, sinir içinde olanlar, panik atak geçirenler, uçan kuşa kurşun sıkanlar. Ya arkadaş, stresten kurtulmak için açık ve net söylüyorum. Ebe gömecili mükemmel ötesi bir ürün. Hakikaten diyorum, insanın moralini yükselten, insanı rahatlatan müthiş bir ürün. Tansiyonu, şekeri, kolesterolü dengeliyor. Şeker hastalığı olanlar bu sette özellikle sinema ve ebe gömecili ve çörek otu. İnanılmaz. Bakın üç tane ürün tüm şeker hastalarına bu sette lazım. Bakın enerji veren, insanı rahatlatan, gücüne güç katan, yorgunluktan, halsizlikten, bitkinlikten uzak tutan bir başka ürün enerji. Enerji mitokondride başlar. Hücrede enerji üreten bakanlık mitokondridir. Mitokondriler hücre içinde kendi kendini yenileyebilen tek organeldir. Bir başka şey insanın fit olmasıdır. Yani Garcinia cambogia. Fit olmak ne demektir? Fit olmak bel çevrenizin aşırı büyümemesi demektir. Bel çevresi büyürse Allah korusun sayın izleyiciler, şeker hastası olabilirsiniz, kalp hastası olabilirsiniz. Önemli rahatsızlıklar yaşayabilirsiniz. İşte bu noktada Garcinia cambogia size yardımcı olan bir bitkidir. Herkese omega üç, altı, dokuz lazım, lazım, lazım. Nedir omega? Omega göze, kulağa, beyne, tiroide, kalbe, damarlara müthiş faydalı bir gıdadır. Semizotunda var, balıkta var, keten tohumunda var, chia seed'de var. Ama siz bu kaynakları yeterli almıyorsanız kendinizi ve sevdiklerinizi koruyun. Omega üç, altı, dokuz herkese lazım ve hedefi on ikiden vuran bitkilerin içinde omega üç, altı, dokuz var. Bakın bir başka şey Artemisia. Artemisia nedir? Artemisia insanı parazitlerden, solucanlardan, kurtlardan, velhasıl istemediğiniz ne varsa Bakteri, virüs, mantar halleden, koruyan bir bitkidir. Artemisia'yı biz üretirken şunu biliyorduk. Diyelim bazı insan kilo veremiyor. Niye veremiyor? Bağırsaklarında parazit var da o yüzden veremiyor. İşte bu parazitleri, solucanları temizlemek için Artemisia. Bir başka önemli husus akciğerler. Bakın vücudumuz, özellikle solunum sistemimiz etkileniyor. Yani bir yola çıkıyoruz trafiğin içinde. Arabanın camını açsan bir türlü, açmasan iki türlü. Açıyorsun, çevre egzoz dumanı dolu. O kamyonlar, o otobüsler, böyle içinden çıkan böyle şeyler farkında olmadan sizin akciğerlerinizi mahvediyor. Veya sigara dumanı. Buna maruz kalıyorsanız, ki oluyor. Asansöre biniyorsun, sigara dumanı. Merdivenden iniyorsun, sigara dumanı. Sigara içen bir insan her tarafı duman ediyor. İşte buna karşı korunmak lazım. Akciğerlerinizi temizleyen, akciğerlerinizi koruyan kompostoyu o yüzden on ikili sağlık setinin içine koyduk. yetmiş iki günde akciğerleriniz bu kompostoyla emin olun tertemiz olacak. Bir başka şey kapsella. Kapsella bugün dünyada tanınan bir bitki. Kapsella çoban çantası, güzelim Adana'mda her yerde var. İşte kapsella yaşlanmaya dur diyen, insanı yakışıklı gösteren erkeği, kadını da genç gösteren harika bir bitki. Tüm kadınlara duyurulur. Sevdikleriniz bunu hak ediyor. Yaşlanmaya resmen dur der. Efendim, kapsella önemli dedik. Chia seed. Bakın. Omega üç kaynağı bu kadar güzel başka bir bitki olamaz. Oturup da hangimiz bir kilo balık yiyoruz? Ya arkadaş, bir kilo somon balığı, bir kilo levrek balığı yiyeceğine. Bak yeme demiyorum, ye, sağlıklı. İşte chia seed. Balık yiyemiyorum diyenler chia seed kullansın. Gymnema silvestre. Bitkinin adı bu. Bitki kan şekerini dengeler. Bakın en önemli organlardan biri pankreastır. Çoğumuz farkında bile değiliz pankreasın. Arkadaşım pankreas öyle bir organ ki mideyle komşu yirmi santim uzunluğunda bir organ. Alfa, beta, delta hücreleri var içinde. Bunlar glukagon üretiyor, alfa hücresi kan şekerini bu yükseltmeye çalışıyor. Beta hücreleri insülin üretiyor, kan şekerini düşürmeye çalışıyor. Bu denge sarsıldığı anda sen ayvayı yiyorsun. Tatlı krizine giriyorsun. Çikolata yemeden yaşayamıyorsun.
Bana çikolata getirir misiniz? Bakın doğal tuzuyla, bakın çörek otuyla, enerjisiyle, akciğer kompostosuyla, omega üç altı dokuzuyla, artemisasıyla, sinemasıyla, kapsellasıyla, ebe gömeciliyse jointle, joint, joint, joint. Ve en son çörek otu yağı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tam on ikiden vuran on iki ürün işte burada.